Hello fluffy beauty of the world handsome.
Merhaba Pofidik, dünya güzeli, yakışıklısı, en yetenekli, ben yine abartım neyse bugün sizler çok güzel bir video ile geldim sizler için. M S P sakinlerine hayalinizdeki kız veya erkek nasıl biri diye sordum. Cevapların bazıları çok komik, neyse hadi videoya geçelim ama bekle, dünya iki dakikalığına dursun. Eğer sen de evde çığlık atıp dolaşan tayfadansan kesinlikle bu kanala abone olmalısın. Neyse hadi geçelim. Hayalinizdeki erkek nasıl olmalı? Efendim göremedim.
Bence güzel huylu olmalı. Olgun olursa daha iyi olur. Yakışıklı olursa daha iyi olur bence.
Only you.
S J S J normal biri S J S J.
Only you.
YouTube kanalım için bir video yapıyorum, sana bir soru sorabilir miyim? Hayalindeki erkek nasıl? Bu arada tamam ismin gözükmez.
Hash hash hash.
Anlamadım X koy. Sana sorabilir miyim? Aman ya, cin miyim ben, niye kaçıyorsunuz? Hayalinizdeki erkek nasıl olmalı?
Şimdi esmer, yakışıklı falan. Jimin gibi olsun yeter. Güvenilir, samimi, bir de güler yüzlü olsun.
Only you.
Hayalinizdeki erkeğin nasıl olmasını istersiniz?
Harry Styles.
Only you.
Babam gibi olmasını isterdim.
Ho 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 ho!
Baban nasıl biri?
Harry Styles. Style.
Sarı kısa saçlı güzel fizikli boyu kısa tatlı bir şey tabi hayal bu.
Hım tamam sağ ol. Aa bekle. Özellik.
Jackson yazıyor mu kardeşim?
Neyi? Görmedim pardon.
Jackson yazdın mı?
Yazdım.
Ay pardon görmedim, tekrar yaz.
Küfür etsin dedim, başka bir şey istemiyorum.
Only you.